Seçildiğinizde buraya söz vermiştiniz. Bize geldik görüşürüz.
Bak bu gördüğünüz tesis.
İshakçılar merkezli köylerde birbirinden önemli projeleri hayata geçiren Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün'ün inşa ettiği tesisler tarımsal kalkınma, turizm, ekonomi ve istihdama katkı sunuyor. Başkan Aygün'ün hayata geçirdiği Taşköprü Tarımsal Kalkınma Tesisleri ve Tahtalı Göleti Doğa Park ve Beşdivan projeleri köyleri cazibe merkezi haline getirdi. Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün beraberinde Derince Belediyesi Meclis Üyesi Kenan Yalçın ve Derince Merkez Camii Cemaati ile birlikte bölgeye giderek tesislerde incelemelerde bulundu.
Burayı da yem deposu
Yaz döneminde vatandaşların özellikle hafta sonları yoğun ilgi gösterdiği Tahtalı Mesire Alanı muhteşem manzarası ile güzel vakit geçirmek isteyenlerin buluştukları ortak noktalar arasında yer alıyor. İkinci ve üçüncü etap düzenlemelerinin eş zamanlı olarak tamamlandığı Tahtalı Göleti, Doğa Park ve Beş Divan Tesisleri projesi birbirinden önemli bölümleri bünyesinde barındırıyor. Doğal güzelliği ile herkesi kendine hayran bırakan Tahtalı Göleti çevresine inşa edilen yapılar burada konaklamak isteyenler için çeşitli alternatifler sunuyor.
Diyor ki sigortalı çalışmayı hayat garantisi veriyor. Ben de sigortalı çalışmayı ayağınıza getirdim. Bak burada çalışan bütün çocuklar var. Yeni nesil çünkü vatandaşa.